Nasıl da geçti değil mi o güzel yıllarımız birbirimizden habersizce? Aramıza yollar, dağlar, mesafeler girdi. Şu an neredesin? Ne yaparsın? Nasılsın? Evlendin mi? Hiçbirini bilmiyorum. Çok acı olacak belki ama yaşadığını dahi bilmiyorum. Ne olursa olsun içimde yaşatıyorum ben seni. Hatırlar mısın maziye gömdüğümüz o güzel günleri? Her şeyin güzel olduğu zamanları. Birbirimizden bir saniye dahi ayrı kalmaya dayanamadığımız o güzel günleri. Ben hatırlıyorum. Bazen yüzümde buruk bir gülümsemeyle. O zamanlar seni böyle hatırlarken, yüreğimin acıyacağı aklımın ucundan geçmezken, şimdi seni düşünmeye dayanamıyor bu yorgun kalbim. Nasıl da geçti birbirimizden habersiz o güzel yıllarımız.